Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Nezih bir siteye geldik. Kalabalık bir site değil. bir artı bir tanıtımı için buradayız. Güzel bir sitedeyiz. Toplamda dört blok yirmi adet daire var. Bunun on iki tanesi iki artı bir, sekiz tanesi bir artı bir şeklinde. Güzel, nezih bir yerdeyiz. Ulaşımımız çok zor değil. Fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin liradan mal sahibiyle birebir pazarlık yapıyorsunuz. Eşyalı. Sadece sanırım bir tek televizyonu alacağını söylediler. Onun dışında bütün eşyalar kalacak. Dediğim gibi nezih, küçük, dört bloktan oluşuyor. Güzel bir sitedeyiz. Sitemizin havuz alanı var. Yeterli olacaktır. Şu gördüğünüz toplamda on iki adet daire iki blok olarak üst tarafta kalıyor. iki adet de alt tarafta kalıyor. Bizim size tanıtacağımız dairemiz hemen alt tarafta kalıyor. Daha iyi. En azından burada havuz gürültüsünden rahatsız olmazsınız. Havuzunuza girer, evinize çekilirsiniz. Bence güzel bir site. Şu gördüğünüz alanda iki adet kamelyamız var. Şezlonglarımız hazır. Şurası ortak kullanım. Havuz başı aidatımız bin iki yüz elli T L. Oldukça yeterli. Kolu komşu burada toplanıyor. Çayını, kahvesini, akşam yakacaksa mangalını yakıyor. Hoş sohbet ediyor. Dediğim gibi kalabalık bir sitede değiliz. Bölge çok kıymetli bir bölge. Su sorunu için tedbir almışlar. on tonluk bir su, yedek su depomuz var. Güzel bir noktadayız. Yan taraftan baktığımız zaman havuz başından Fevzi Paşa bölgesini görebiliyoruz. Biz bir alt kotta kalıyoruz. Bahçe katı bir artı bir, fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin T L'den mal sahibiyle birebir pazarlık yapıyorsunuz. Geçelim. Sağ tarafımda merdiven, sol tarafımda engelli yolumuz mevcut. Hepsini düşünmüşler. Bahçe katında olmamızın büyük artıları var. Eşyalı olmasının büyük artıları var. Direkt gelip tatilinize başlayabileceğiniz bir alandayız. Ve köşe başı bir konumdayız. Şurada görmüş olduğunuz alt kattaki blok bize ait. Şöyle bir çevreyi tanıyalım. Ağaçlandırmışlar. Peyzaj alanına güzel önem vermişler. Karşılıklı komşuları birbirinden ayıran iki adet pa-, palmiye ağaçlarımız var. Şurada kayrak taşıyla güzel bir yuvarlak oluşturulmuş. Yani burada masanızı, sandalyenizi atıp keyif yapabilirsiniz. Komşuluk ilişkileri burada güzeldir. Herkes dışarıdan geliyor. Bir ay, kırk beş gün, maksimum iki ay burada tatillerini yapıp dinç bir şekilde geri büyük şehirlere dönüyorlar. Şu görmüş olduğunuz şuradaki bahçe kullanımını size ait değil ama siz kullanıyorsunuz. Çimlendiriyorlar. Aidatımız yüksek değil. bin iki yüz elli T L aidatımız var. Toplamda yirmi adet daire. Sıkış tepiş kalabalık bir site değil. Bizim size tanıtacağımız alan şurası. Şu görmüş olduğunuz korkuluk balkon alanımız burası tamamen size ait. Toplamda kırk yedi metrekare net kullanım alanı mevcut, balkon dahil. kırk yedi metrekare. Yavaş yavaş içeriye doğru geçelim. Hızlı bir şekilde binamızın içini gezelim ve toparlayalım.
Güzel bir site. Kıymetli bir bölge. İnanılmaz inşaatlar yapılıyor. Akbük'ün daire yükünü bu bölge karşılıyor. Fiyatlar bir artı birlerde dört milyonu buldu artık. üç milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı. Ayakkabıyla giremiyoruz. Bir saniye cancım. Tamam. Buraya geldiğimiz zaman küçük bir koridor alanımız var. Direkt salona açılan e, daireler gibi değil. Benim sol tarafımda güzel bir banyo alanı var. Sağ tarafta e, açık mutfak salonumuz. Burada ise yatak odamız mevcut. Hemen şurada hemen şu banyoyu bir tanıtalım. Termosifonumuz mevcut. Duşakabinimiz, çamaşır makinesi, Hilton lavabo burada. Visam'ın gömme rezervuarı var burada. Yani yaklaşık üç buçuk metrekare civarlarında bir banyo alanımız var. Tabii e, buraya alacak kişiler kalabalık bir aile değil. Belki bir çocuğuyla beraber gelecek. Kalabalık aileleri tabii ki bir artı bir hitap etmiyor. Yatak odamız on iki metrekare. Altı kapak, kapaklı gardırobumuz mevcut. Çift kişilik yatağımız, tek şifonyer, klimamız. Bunların hepsi yeni. Bina zaten eski değil. Binamız üç yaşında veya dört yaşında olması lazım. E, kırka kırk yer seramiklerimiz var. Mevcut gri renklerde, kapı renklerimiz beyaz. Oldukça iyi. Şurada boydan boya devasa bir camımız var. Buradan balkona erişiminizi sağlıyorsunuz. Yan tarafa bir geçelim. Yan taraftan balkona çıkarız. Şimdi buraya gelelim. Her şeyimiz mevcut. Perdelerine kadar. Gene Bayman kliması. Televizyon, ufak bir televizyon zaten büyük bir ihtimal o değişecek. Onu alacağını söylediler. Herhalde manevi bir değeri var. Ee, yuvarlak bir yemek masamız mevcut. Şurada eski tip ahşap masamız mevcut. Şuraya geldiğimiz zaman mutfak alanı oldukça iyi. Beyaz ve gri tonlarda çimstone tezgahımız, evyemiz burada. Üçlü setimiz olduğu gibi direkt gelip tatilinize başlıyorsunuz. Eşyalar tertemiz. Herhangi bir leke, deformasyon yok. L bir koltuğumuz burada. Dediğim gibi kalabalık ailelere hitap eden bir daire değil. Ama fiyat olarak eşyayı da baz alırsak üç milyon yedi yüz elli bin liradan bir de pazarlık yaparsanız bence oldukça mantıklı fiyat. L şeklinde dönen bir balkonumuz mevcut. Yan tarafımız oldukça geniş. Şu alanda da oturup keyfinizi yapabilirsiniz. Güneşin doğuşuna batışına göre, gölgenin vurduğu yere göre siz burada, e, kendinize şekil alacaksınız. Şuradan baktığım zaman da denizi görebiliyoruz. Akbük Limanı karşımızda, Akbük manzarasına da hakim bir konumdayız. Şimdi şurada geniş bir alan var. Balkon L şeklinde dönüyoruz. Yapan komşularımız da var. Şurayı cam balkonla çeviriyorlar. Dilerseniz balkondan giriş vererek burayı iki artı bire çevirebilirsiniz. Oldukça yeterli bir alan var. Şuradan çatınızı yapıyorsunuz. Cam balkonla çeviriyorsunuz. Şurada da kendinize bir oda yaratabilirsiniz. Daha büyük bir oda olur. Eğer ki iki çocuğunuz varsa onlar için burayı değerlendirebilirsiniz. Akbük'te artık bir artı birler topraktan, dört milyondan çıkarken burayı değerlendirmekte fayda var. Gelin görün, yerinde bakalım, bölgeyi araştıralım. Ee, mavi bayraklı denizimiz var. Oksijenimiz çok bol. Doğa Hastanesi bir bölgedeyiz. Akbük hızlıca gelişiyor. Bence burada yerinizi almakta fayda var. Bütçeniz bir artı bire yetiyorsa burası tam size göre. Alıcısına hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.